Fiko. Ma- macera başlıyor. Evet. Fiko macera başladı. <laughs> Hadi Fiko. Karşılaşın bakayım. Büyük maç. Heh. Büyük maç. Büyük maç. Kim kimi kovalarsa. <laughs> Büyük maç. Hadi oğlum. Tut oğlum.
Normalde köpeğin kediyi kovalaması lazım abi.
Tut oğlum. Hadi. Hadi. Bak orada. Saldır. Hadi. Tut. Hadi. Hadi. Pis, pis, pis.
Normalde kedinin kö köpeğin kediyi kovalaması lazım.
Dur dur, kovalama fazla. Oynuyor onlar. Kovalıyor onu. Gel Fiko. Gel. Ha. Hadi. Tut. Gel. Pis, pis. Fiko hadi. Hadi. Fiko. Hani oğlum? Hani? Gömecek onu gene bak. Gene bir kayıntı. Gel buraya. Gömmeye gidiyor. Bizi de görmeyeyim diye var ya nerelere gömüyor bak. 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 Gömdün mü oğlum? Kimse görmedi değil mi? Biz görmedik. Biz görmedik oğlum.
Gel.
Tamam sakladın.
Kovala şunu. Kovala oğlum şunu. Kovala şunu. Kovala şunu.
Hadi oğlum.
Kovala. Kovala şunu.
<laughs> Canını yaktı mı kızıyor ama ha. Aslanım gel. Pis, pis, pis. Gel. Orada gördük biz değil mi? Şimdi başka yere gömüyor onu. Bak.
Heh, sakladı. Biz görmüyoruz. Ama sonra gidip bulup yiyor ha, onları çıkartıyor. Oğlum saklayacağına çıkartıyorum piyasaya. Nasıl saklamak o? Nasıl saklamak o? Heh. Tamam mı? Bitti mi gömme işi? Gel bakalım şimdi kediye. Gel. Gel. Gel.
Tut şunu. Tut şunu.
Hadi oğlum. Ha buradaymış lan kedi. Hadi bakalım.
Tut. Tut şunu.
Hadi oğlum.
Tut oğlum. Tut oğlum. Tut.
Vallahi billahi erkek bizim kedi ha. Şimdiye kadar burada çıkan yavrulardan en iyisi bu.
Evet.
Gel, gel. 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 Pis, pis. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel oğlum, gel. Gel pis. Döv şunu. Döv. Döv. Gel. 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 Koş. Tut oğlum. Gidiyor. Tut. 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 Gel. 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 Hadi oğlum tut. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Fiko. Gel. Gel.
Gel. Pis, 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 pis. Oğlum. Al hadi ye. Bak sana balık. He? Hani Fiko nerede?